Hadi yürü.
Bileyim. Ha, keskin nişancıyla sıkıyor yakın.
Sana ne lazım şimdi?
Elimi açıyorum, dua ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Dua yap. Püh. Köpeğin du tövbesi. Oğlum keskin nişancı şuradan sıkıyordu ha. Soldan sıkıyordu.
Enemies ahead!
Dikkat et. Geri zekalı bana bıraksana.
Bot değil oğlum lan.
Olsun vururduk kanka.
Yani ne yatıyorsun oğlum, beni kaydırıyorsun ya. Al pompalı var.
Bak gel bir.
Ha.
Yanımda dur bir. Tam şu dibime gel.
Ya ne var ne?
Kalk bir ayağa kalk mal. Kalk ayağa. Ayağa kalk ayağa. Dur.
Ya oğlum kaç yaşında adamsın?
Bunu daha uzağa atıyorlardı lan lavuklar. Bana keskin nişancı taşısana.
Bulursam taşırım.
Oğlum burada cesetler var lan.
Sabahtan beri çatışıyorlar oğlum. Eskimiş senelere yan.
Araba olsun. Püh. Uzatılmış istiyor mu?
Evet.
Turnuvada 10. oldum lan.
Malsın.
Var. Bir tane emülatör var.
Allah Allah, yayın niye donuyor benim ya? Atış nereden geldi?
Arkadan çok uzak. Oradan değil lan şuralardan.
Enemies ahead!
Oraların arkasından bak. Eskimiş, eskimiş, eskimiş senelere ya.
Ses tellerini sokayım.
Neye? Oğlum. Niye küfür ediyorsun ya?
Tövbe tövbe.
Mal namaz kılıp gelmedin mi oğlum sen?
Evet.
Tövbe tövbe, Allah'ım sen günahlarını affet bu çocuğun ya Rabbim.
Amin amin.
Sen günahlarını bağışla. Bizi cennete.
Amin inşallah.
Kanka cennete gittiğimizde istediğimiz olacak mı?
Evet. İnşallah.
Mesela ben PUBG oynamak istesem oynayabilecek miyim?
Gerçeğini bile oynarsın kardeşim.
Yemin et.
Ha.
Ananı avradını ama kendi, oğlum gerçeğine öyle bir şey varsa kendimizi ölümsüz yaparız lan kanka.
Yap kardeşim, sıkıntı yok.
Allah. Oha Sagopa çıktı Virgin'de. Abi biz ne yapıyoruz ya? Bilmiyoruz oğlum, gidelim savaşalım, ben yapmıyorum görevleri ya.
I need consumables. I need consumables.
İlaca ihtiyacım var mı? İlaç mı? Ekstazi var istersen.
Defend the mark.
Ben görev yapmıyorum kanka. Sıkıldım. O ne lan?
Ne lan?
Neyi işaretledi?
Ne bileyim oğlum. Burak ne diyorsun kardeşim?
Eski sene.
Arda'ya mı diyorsun lan? <laughs>
Ne oldu lan kanka?
Daha deminki muhabbetine chatten taşak geçiyorlar da.
Linç mi yiyorum?
Manyak mısın sen amına koyayım?
Ne diyor?
<laughs> Manyak mısın lan sen diyor.
Niye oğlum? Güzel olmaz mıydı ama?
Sen amına.
Sende dürbün var mı? Lan bunu niye aldın?
3 var istersen. Oğlum biz nereye geldik böyle? Biz geri zekalı mıyız ya?
Gel gel şu motora binek gidelim.
Oğlum bana 556 Duymak istemiyorum hiç istemiyorum.
Aha lan. Bot lan al.
Aa dur dur in in Allah aşkına in.
Bot değil lan.
Ananı sikeyim vur vur.
Bot değilmiş oğlum.
Göt verenler ya. Dur 556 sallan.
Aha işaret fişeği buldum. Aha.
Ama işaret bir şey. Ananı sikeyim vuruyor Enes.
Sen de mi buldun işaret fişeği?
Oğlum düştüm düştüm.
Ben mi dedim düştü ya bunu.
Sis at. Sis.
Sisim yok ki. Sende var mı işaret fişeği?
Var da mermisini bulamadık ki.
Bende var bir tane.
Aa var var mermisi.
Var mı?
Var var mermisi de var. Dur cam basıyorum bekle.
Karar ver.
Şimdi onun küçücük canını almaya geliyorum adama. Neredeydi o? Ne oldu lan he? Ne oldu lan? Ben şunları bir lootlayayım.
Gel gel bir tane daha var, manyak mısın sen?
Şaka yapıyorum. Sakın ölme adamı. Ben seni...
Kayanın arkasında. Canı bir.
Dur oğlum göremedim adamı ben.
Kayanın arkasında. Lan kafayı çıkarttı, görmüyor musun? Bak kayanın tam üstünde kardeşim. Senin ben elini ayağını oynayacağın oyunu sikeyim ya.
Geri zekalı. Cover'ımız yok. Rush'lı.
Ya abi adamın canı zaten bir.
Bir tane işaret bıraktık senin yüzünden.
Bak adamın canı bir bir.
<sighs> Sabır ver ya Rabbim ya Resulallah.
Ya kanser oluyorum işte bak böyle olunca.
Ya oğlum adamın canı bir kardeşim. Bak bir.
Oğlum adam küçücük noktadan ateş ediyor.
Bak.
Kafasını nasıl tutturayım ben onu lazerle?
Lan ben kafasını tutturarak bir yaptım zaten canını.
Of. Bazen çok zor.
O çağırdı beni. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Kanka arkadaşların yanındayım da şu an öylesine girdim ya. Ego falan atacağım onunla.
Okey tamam kanka.
Sonra oynayalım mı?
Tamam tamam tamam.
Ben doldurdum oğlum zaten.
Kimselere yan, derinlere dal. Yemine paket hayat.
Sebepsiz günah var. Oğlum bizim üst kattaki teyzeyi hastaneye kaldırdılar lan kanka.
Hani alt kattaydı?
Üst katımızmış ya. Ev sahibine yazdım.
Ne dedi?
Abi o tanıyor çünkü bu herkesi. Akrabaları gibi bir şey kanka.
Hı hı.
Dedim abi üst kattaki teyzeyi dedim hastaneye kaldırdılar. Hemen aradım aradı. Tuvalette düşmüş kanka. Ondan sonra işte ambulans gelmiş, ateşi ateşi çıkmış.
Oğlum niye herkes benim başıma geldi lan?
Nereden? Oğlum ghost mu var lan?
<laughs> Oğlum.
Senin karakterde korona var abi. Hapşırdı.
Harbi mi?
Abi. Suratıma hapşırdı abi.
Ben mi hapşurdum?
Karakter üşümüş hapşırdı.
Allah'ım. Olayı kes. Yayına drop giriyor. Niye giriyor? Anlamadım ki. İnternet. Kimselere ya.
Enemies ahead. Let's go. I need attachments.
I need a gun.
I need a gun.
Ondan sonra diyeceğim ki size
I'm out. Need ammo. I need attachments.
ama
No.
Sok bakalım bizi o delikten.
500 MS nedir ya? 500 MS nedir arkadaş ya?
Attım yere.
Ya dur belanı şimdi siktirtme bana ya.
Abi geçemiyorum. Abi geçemiyorum.
Geldi arkada.
500 MS ne ya?
Neredeyim ben?
Orospu çocuğu.
Benim oyun yüklenmedi ya.
Çık çık. Can anasını ya.
Şu yayını düzeltmem lazım.